Selamlar dostlarım. Yeni bir Rust videosuna hoş geldiniz. Dostlarım, bildiğiniz üzere her gün akşam saat altıda video atıyorum. Ciddi anlamda çok fazla emek veriyorum. Videolarım sayesinde biraz keyif alıyorsanız ve beni motive etmek istiyorsanız videolarıma like atarak ve kanala abone olarak çok fazla beni mutlu edersiniz ve ciddi anlamda destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür eder ve iyi seyirler dilerim. yirmi, otuz, kırk, kırk altı. Sonra şurada bir de iki de alacak, kırk sekiz. Çok güzel. Kesemiz ve halatımız. Halat ve kesemiz. Seçil, seçil, seçil. Bir tane daha basabiliyoruz. Tam bir kese daha, bir seçil daha. on iki. üç kapı burada var. Sonra şunları buraya geri koy. Hop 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 hop. Bunları da buraya buraya geri koy. Merdivenlerimiz şurada. üç seçil burada, şey üç kapı burada var. Sonra şuraya bakalım. Başka seçilimiz yok mu? He, attık hepsini, doğru. elli üç tane bu var falan filan. yüz yirmi bir. Bence biz ne yapalım biliyor musunuz? Ee, on iki ve şu elli taneyle bir gidelim. Ve yanımıza da ee, bir dakika yüz yirmi sekiz tane de şey alalım. Ve full canlı bir yere at alalım. Ya da A K, neyse. E basalım A K, ne varmış ya? Çok mu zor A K basmak? Ver şuradan bana A K body'yi. yüz altmış beş tane varmış bu arada. A K body'mi göremiyorum. Gördüm. Odun ve bu. Ver abicim ya, çok mu zor? Bas, iki tane bas. Al. At bunları. Bunları da at. Bunları bir mermisini şöyle boşaltalım. Bir tanesini alsak yeterli olacaktır. Şuna bir de susturucu lazım dostum varsa. Ee, susturucu. Bunlar da olacaktı ama. Evet. Canları az mı ya? Azmış. Allah Allah. Full canlı yok mu ya susturucu? Kardeşim gel, senin güzel hatırın için bir tane daha susturucu basayım. Çok mu zor ya? Gel buraya. Ver, iki tane ver ya. Heh. Sen git, sen de buna takıl. Tamam. yüz yirmi sekiz tane. on iki tane. C dört şu anlık almayacağım sanırım. Evet, almayacağım. Bunları bir malzemeyi bir harcayalım. Tekrardan devam ederiz. Yetmezse gelir buradan alırız. Bunu dönüştür abicim. Bunları da geri koy. Şöyle çıkalım. Etrafı şöyle bir kabataslak bakalım. Temiz gibi. O L doksan altıları falan alıyoruz da hiç kullanmıyoruz. Acaba bir gün kullanır mıyız bilmiyorum. Aslında şu an alsaydık şuraya mesela koyardık. Uzaktan gelen olursa falan belki lazım olurdu. sekiz x de var. Ama neyse, almadık. Yapacak bir şey yok. A K'mizin de mermisini dolduralım. Pek değil, patlayıcı mermi. Oğlum şu kostüm niye geç geliyor ya? Hala gelmedi.
Niye gelmiyor? Ha şimdi geldi. Tamam. Geri koyalım. Da yerine koyalım. Gel bakalım kardeş buraya. Senin derdin neymiş bir bakalım. Nasıl ev böyle ya? Buradan mı girsek ya? Hepsi aynı yere çıkıyor mu acaba? Hadi buradan girelim. Merdiven falan yapmış adam bu kadar. Ee, ne koyalım? Burası kötü. Ama lan dur, sakin olsana dostum. Buradan çıkarsın. Tamam. Tamam, atacağımız yeri buldum. Hop. Buraya gidelim. Tam buradan atarız. Bir. Üç tane atacağım. Çünkü dördüncü tam istediğim kadar vurmuyor. O yüzden patlayıcı mermi sıkacağım ona. Biraz sıkalım hatta. Tamam, diğeri de patlasın. Bakarız canına. Bak kırıldı. on bir mermi sıktım fazladan. Hepsi aynı yere çıkıyor. Güzel. E ne kardeş? Bu nasıl bir ev oğlum? Şuradan atılır mı acaba ya? Neyse risk atmayayım. Oğlum aşağı nasıl ineceğiz? Aşağıda kapı vardı da biz mi görmedik? Yukarıda ne var ki? Alet dolabı yukarıda mıdır? Aha. Oraya bir bakalım. Burası yine boş. Nasıl ev oğlum? Ölme. Attık herhalde onu da. A K kardeş sen geri gel. Bir tane daha. Sakin. kırk. Yine mi boş? Oğlum bu nasıl ev lan? Burası bence ya. Bir. Kaç kaç. Garip bir ev ya. Her şey birinci kattaysa yandık. Bayağı kapı kıracağız o zaman.
Ben ikisini de verdi ya. Buralara falan kapı koysaymış. Oo, bayağı zorlaşırmış. Aslında buraya ilk kattan roketle girecektik ya. Ama roketimiz C dört yerine roket de basılabilirdi yani. Gel aslanım. Şimdi de aşağı iniyoruz. Heh. Aferin. Böyle saçma bir base yapmışım. Bir tane sandık var. Gözünü seveyim. Bu ne oğlum? Ah be dostum ya. Niye böyle saçma şeyler yaparsın bilmiyorum ya. Evet. Hop. Ha iyi. beş K şey çıktı. Güzel. Lan bir tane hurdayı da barındırma be kardeşim. beş K sülfürümüzü aldık. Geri gidiyoruz. Güzel. Odun var mı üstümüzde? Alet dolabı basalım bir tane. Şuraya atalım. Bir tane de kardeşimize git koyalım da. Tamam. Güzel, bir tane daha raid atmış olduk en azından. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ödüm koptu ya lan. Oy. Ok yayla gelmiş bir de ya. Sessiz sessiz. Yukarı nasıl çıkıyorduk lan? Beni yukarı gönder. Heh. Vallahi ödüm koptu ha. Oy, çok fena oldum lan. Neyse evimize gidelim. Tövbe estağfurullah. Bir elim ayağım boşaldı. Burada bir ev var lan, bu ne? Kapısı var mı o evin? Var lan. Gitmeden orayı, orayı da raidleyelim hadi. Bir kapı varsa net alırız. Bir kapı varsa alamayız. Ha belki bunu alırız şunlarla. En azından denemiş oluruz. Bakalım ikinci kapı da gözüküyor lan. Kapı. Dur bakalım deneyelim. bir iki. Aa, yirmi dokuz da onun içinde var. Kırabiliriz belki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kaç can? Güzel. Yatağını bulduk. Kapı daha. Bundan atalım biraz. dört, beş, altı. Güzel. Neredeyse yarısı gitti. Biraz atalım. bir, iki, üç, altı, yedi. Bayağı attık.
Kaç kaldı? üç beş kalmış olması lazım. altı. Hop. Bir yatak şey daha. Kapıda bir yatak daha ne? Boş. Boş. Sen mermi değiştirseydin ya. Güzel, dinamitleri de en azından harcamış olduk. Hadi buradan da bana bir üç beş K kükürt ver bari de zararımızı karşılasın. Bayağı bir attık. Canımızı fullleyelim be. dokuz dakika geçtiyse şu fırını da alacağım. Tamam. Bir mermimiz kaldı. Şunu bir sıkalım da sonra bir daha bir daha uğraşmayalım. Yeter herhalde bu ya. Kaç canı var? seksen sekiz. Yeter yeter. Bayağı bir attık. Fullleyelim. Şöyle dokuz. İyi vuruyor ya dinamitler. Harbiden iyi vuruyor. Ama bana vurmasalar artık. Kaç kaldı? on. Sen atsak yeter bence. Hadi oğlum sen de patla. Kırıldı sanırım. Evet. Evet, alet dolabı. Kürt hiç yok. Sıfır. At abicim, at at. Hadi bunları al. Kardeşim adam kitleri çekip oyundan çıkmış ya. Bu ne be? Yani hiçbir şey yok lan. Yetkisi. Bir yetki daha koyalım. Silindir, kilit koy. Bir de bir şuraya ee, metal kapı atalım. Gelen olursa da. Tamam. Güzel. Ee, şu fırını bir remove'layalım. Eve girmeden. Eve girmeden bir, iki. Hadi bunu da bir raid'den sayarsak üç raid atmış olacağız. Şuraya remove diyelim. Hop. Girdik. Hop. Bir daha girdik. Hop. Buradan çıktık. Hop. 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 Bayağı bir şey yıktık. Hadi bakalım. Kardeşim. Az bir sandık koyaydın falan. Ne bileyim. İyi ki buraya C dört M dört atmamışım ha. Gömü yapılıyor mu acaba? Mesela kese ver. Su olduğu için yapılmıyor. Yani bir şey yokmuş. İyi ki malzeme atmamışız. Tamam, evimize tekrardan gidebiliriz.